Şuradan. Ekibe bak. C S ikiye övecek bir şey arıyorum. Bir susar mısın? Lütfen bozma beni.
Ben bunu alırım bu arada, çok güzel. Abo, skin'e bak. Neredesin?
Abi base'de üç kişi ne yapıyorsunuz? Allah aşkına çıksanıza lan şuradan.
<laughs>
Yok abi P doksan iki yerde de var.
Ee, tamam o zaman farklı bir versiyon diyelim.
Ha, nasıl kıvırsan?
Bombalar değişmiş diyorlar.
Abi bomba alamıyorum ya.
Bakalım bomba alalım biraz ya. Allah'ım dört tane bomba aldım. Bütün bombaları aldım.
Ben molotof aldım dur ya. Oğlum delik çıkıyor lan bayağı ya. Şşş. Övsene biraz oyunu hadi.
Ha gölgeler bir ayağımızı görebiliyoruz, daha ne olsun. Bence gayet yeterli.
Nerede oğlum bunlar? Öldüm. Ay, yedi canım var. Neredesin? Hani short geliyordu.
Öldürdüm kardeşim.
Ha gelmiş ya.
Ya. Arkadaşın seni yalnız bırakır mı sandın?
Biri on can, biri low.
Nerede adam?
Ne bileyim. Oğlum avuk bulduk lan.
Oo!
Enayi.
Kim öldürdü oğlum beni? Nereden öldürdü? Sen pus orada. Heh. <laughs>
<laughs> Lan. Oy onu da aldım.
Oh! Adamın üçüncü maçta on iki kilo var.
Üçüncü maç. dört de değil.
Üçüncü tur.
Hayır bak.
Dördüncü tur.
Bak üç de doğru değil. Maç da doğru değil. Tamam mı?
<laughs>
Maç.
Ya senin niye kafan dönüyor ya? Bu ne oğlum? Dikkat dağıtıyor bak bunlar bak.
Kafam mı dönüyor? Aha aha.
Nerede oğlum?
Adamı, adama bir kulaklık alacağım ha çıkışta, tamam mı?
Kime?
Buna.
<laughs> Ölmeyeyim.
<laughs> Ne alacağım la ben? Para yok.
Oo oğlum flash bombasını böyle şey gibi, bıçak gibi sallıyor, çok güzel. Bıçağımız yok ya.
Oha onlar sallanıyor mu lan?
Evet sen <laughs> sallamadın mı?
Hayır.
Ne oluyor? O ne?
Oğlum bizim çocuk iki yüz mermi tutturdu, ölmüyor ama.
Pıtık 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 pıtık. Oğlum pıtık pıtık diye.
<laughs>
<laughs> Pıtık pıtık diye.
Devam et bakayım. Bombam yok, param yok çünkü. Oha molotofa bak.
Kanka o molotof dikkat dağıtmak için de.
Ağaca zarar falan. Var ya RTÜK'e şikayet etsem seni kanal kapandı.
<laughs>
Para yok para.
Oğlum bombayı ne güzel tutuyor lan öyle narin narin. <laughs>
Yakaladım.
Ha nasıl kop. Adam koşarak gelmiş. Bomba da bunda.
O zaman X M on on dördü al. Gel benimle. Bu oyun böyle oynanır aslan.
Lan adam adam yanından <laughs> geçti. Lan adamlar yanından geçti.
Ben bir durur musun? Bak çaktırmıyorsun. Her şey çok secret. Bak izle beni.
Ne yapıyorsun, ne yapıyorsun? Öleceksin ha.
Neredeyim lan ben?
Neredesin lan?
<laughs> Neredesiniz oğlum?
Oğlum adamla Bunlar yanından geçti orada.
Oğlum beni delirtme bak.
<laughs> Pıçık pıçık pıçık.
Oğlum bak. Ben olsam yanardım. Oy.
Bak taktik bunlar hep.
Evet evet. Ha taktik. Flashbang.
Burada burada burada.
Olay müdahale ekibi.
<laughs> Olay müdahale ekibi koşuyor. İçeri girdi.
Keleş istiyor musun?
Yok. Ya da olur. Atsana. Sen M dört A dört atayım.
Sen ne atacaksın?
Lan!
¿Cómo estás?
Ah.
Shut the fuck up çocuğu seni.
<laughs>
<laughs>
You
Flash bombası atarmış gibi bir şey yaptım.
Ben de arkama baktım flash bombasıymış gibi. Sıkıntı yok. Her şey planlı.
Adamla bizim inandırıcılık seviyesi. Kur bakayım bombayı.
<laughs> Alfa gibi bombayı sana vereyim.
B'ye giriyorum.
Aynen yirmi iki can olan adama.
B gelsenize.
<laughs> Öldü.
Lan B'ye gelin.
Bomba burada. Bir smoke atmışım, herkes mal.
Smoke.
<laughs>
Tamam.
<laughs> Evet, evet. At smoke smoke at.
Bayağı iyiymiş.
Hadi hadi.
Pais pismuti.
<laughs> Kuruyorum ha. Kuruyorum ha.
Kurva.
Ben niye kışlık bot giymişim oğlum? Yazda değil miyiz?
Oğlum bu ne? Buraya niye smoke attınız?
Kim attı onu ya?
Bir tane B geçti. Ben bu adamı anlamıyorum ya. Anlayan var mı?
Anlayan yok ya.
Bu adam short gelir. Bak şimdi kafasına atayım şunu.
Hop aldı. Diğerine diğerine de.
Ben ne yapıyorum?
Hayır ya.
Bilmiyorum ki sen ne yapıyorsun.
Ah bir tane flash'e. Al bir tane de molotof ye. Bunlar nereden geliyor oğlum bana?
Ben Marmara mermim yok.
Oğlum adama ne yapıyorsun?
<laughs> Bunlar nereden geliyor? <laughs>
Aa, yakmış lan. Lan.
Habibi.
Abi Müce sana sesleniyor.
Abi.
<laughs> Uhuhu. Uhu.
Lan Mefe gel buraya. Mefe Allah cezanı nereye gidiyor? Nereye gidiyor?
Kanka bomba burada.
Purple, purple.
Huh?
Do you, do you... Allah dur, dur.
Diyor Allah.
I don't know what you say, man.
Çipoli.
<laughs>
<laughs>
Geçti mi lan acaba?
Oh!
Lan oğlum ne oluyor?
Oha. Oğlum para yok. Bu ekonomiyi nasıl düzelteceğiz? Şimşek gel lan buraya.
Allah.
<laughs>
Git bak ölecek şimdi bak. Çupuliye bak şimdi.
Nerede lan?
Oğlum çok tatlı duruyor kafan.
Kanka.
Müco.
Bir tane B var.
Kanka ben çıkıyorum.
En